Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte odamı düzenleyeceğiz ve bana katılacaksınız. Videoyu izlemeyi unutmayın. Şu oda masamın halini hiç beğenmedim. O yüzden hemen düzenleyeceğim. Bardağımı da bu arada şimdi altına koyuyorum hemen. Evet. Peçetelerimi topluyorum ve yerine koyuyorum. Kalemlerimi alıyorum. Onları da yerine koyuyorum. Bu şekilde zımbamı alıp buraya koyuyorum. Bu kalemimi alıp şurada bir tane kalem kutum var. Yeşil. Onun içine koyuyorum. Evet, burada açacağım. Açabilirsem. Evet, evet başardım. Şimdi içine koyuyorum. Yerde minder gördüm. Hemen sandalyemin üzerine koydum. Ve sandalyemi masama doğru ittirdim. Montum da yerdeymiş. Onu aldım. Hemen sandalyeme astım. Bu şekilde. Sonra yine ittirdim. Sonra bu kitabımı kitap yerine koydum. Bunu ittirdim güzel bir şekilde. Panduflarımı buldum. Onları kenara çektim. Sonra bunlar yerdeydi. Hemen kapı koluna astım. Çantaları buldum. Onları da çanta yerine koydum. Ve yerde kitaplar ve peçete vardı. İlk önce peçete ve kartı aldım. Peçeteyi yerine koydum tekrardan. Kartımı da hemen yanlarına koydum. Sonra e, bu tavşanlı şeyimi alıp kapının önüne koydum. Kapı tutucu diye geçiyor. Sonra kitaplarımı alıp tabii ki de kitaplarımı koyduğum dolabımın oraya koydum. Bu şekilde. Ve kapattım. Sonra geri çektim. Bu minderimi aldım ve e, sandalyeme koydum. Çok tatlı ve rahattı. Ve geri kapattım. Islak mendille masamı sildim. Çünkü masamın üzeri pisti ve birazcık yorulduğum için su çektim. Su iç, içtim ama devam. Suyumu tekrar yerine koydum. Ve çantamı alıp sandalyeme koydum. Kıyafetler buldum. Onları hemen katladım. Güzel bir şekilde. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Hızlı çekim aldım. Sonra oda, oda kokusu yoktu. O yüzden ben de e, şeyimi, parfümümü sıktım. E, odayı süpürdüm. E, sonra küçük kesitler aldım. Odam nasıl? Yorumlara abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.